Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bugün sizinle matematik dersi on birinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Bu çalışma için Eskişehir'deki arkadaşlara teşekkür ederim. Birinci sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Bütün senaryolarda var. Bir tane soru eşitsizlikten gelecek. Evet, soruya bir bakalım. Diyor ki bana A, B, C, D sıralı şekilde verilmiş ve pozitif hepsi birer pozitif tam sayı. E, eşitsizliğimizi vermiş ve bana bunun çözüm kümesini de söylemiş. O zaman diyor A, B, C, D toplamının en küçük değerini bul demiş. Şimdi biz burada bu verilen yani sonuçtan gitmek zorundayız. Bunun acaba çözüm kümesinin tablosu nasıl olmalı? Bir bakalım. iki. Şimdi şuraya baktığımızda kökler iki, beş, yedi, sekiz geldi. iki, beş, yedi, sekiz. Yazdığımda şimdi küçük eşittir sıfır diyor. Yani eksilerin olduğu yerler iki ile beş arası, bir de beş ile yedi arası olmalı. İşarete bakıyorum. Bakıyorum ben neyle başlamalıyım? Artıyla başlamalıyım. Artı. Haliyle burası da artı demek ki ve burası da artı. Çünkü buralar taranmış. Bir bakıyoruz. beş dahil değil, dahil değil. iki dahil, yedi dahil. Haliyle yine sekiz de o zaman dahil değil. İşaret değiştirmediği için burası çift katlı olmalı. Başka işaret değiştirmeyen beş de yine çift katlı olmalı ve dahil değil. Bakın sekiz çift katlı dahil değil. D o zaman çift. beş çift katlı dahil değil. O zaman paydanın kökü ve dahil değil ve çift. O zaman iki dahil zaten yukarının kökü ve çift katlı olmadığı için tek. Aynı şekilde yedi de dahil olduğu için yine çift katlı olmadığı için ona da tek değer vereceğiz. Buraya bakarsak bunlar da yine tabii küçükten büyüğe A en azı olacağı için ikinin üssü A o zaman bir. B'ye bakıyorum. B yedinin kuvveti ve tek olacak o zaman üç. C, C çift olacak haliyle ama bir de B'den büyük olacak o zaman dört. Devam ediyorum. D de yine çift olacak ve C'den büyük olacak altı. Buranın toplamı da altı, on, on dört olur. Çok güzel bir soru olmuş. Evet, devam ediyoruz.
İkinci sorumuz yine bir eşitsizlik sorusu. Evet, bakalım. Diyor ki bana x eksenini x bir, x iki de kesiyor. Kökler çarpımı sıfırdan büyük. Kökler çarpımı c bölü a, yani beş eksi m bölü m artı bir. Bu sıfırdan büyükmüş. Kökler toplamı eksi b bölü a, üç m eksi altı bölü m artı bir. Bu da sıfırdan küçük. Şimdi iki tane eşitsizlik var. Sistem yapalım. Bunun kökleri beş ve eksi bir. Bunun kökleri iki ve eksi bir. Evet. Bütün kökleri yazıyorum. Küçükten büyüğe eksi bir, iki, beş. Birincininkiler beş ve eksi birdi. Yüzüklerini takıyorum. İkincininkiler iki ve eksi bir. Yine yüzüklerini taktım. İşarete bakıyorum. M'nin önü eksi, burada artı. Soluna bakıyoruz. O zaman eksiyle başlayacak. Burada M'nin katsayıları pozitif. O zaman artıyla başladı. Eksi, yüzüğe geldim mi değişiyorum. Eksi, artı, artı, eksi. Çünkü burada yüzük yok bak ikinin altında beni bağlamaz. Artı, artı, eksi, artı. Birincinin sıfırdan büyük yani artı olduğu, şöyle bir yazayım, artı olduğu. İkincinin sıfırdan küçük eksi olduğu. Artı eksi arıyorum. O zaman bana lazım olan aralık eksi bir ile iki açık aralığı. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soru. Evet, bir çemberde uzunluk sorusu. Bir çemberde x pozitif bir tam sayı olmak üzere yarıçap uzunluğu beş x artı dört, merkezin bir D doğrusuna uzaklığı yedi x eksi iki santimetre olarak veriliyor. D doğrusu ile çemberin ortak noktası olmadığına göre, o zaman bu ortak noktası olmadığından çemberin dışında olmalı. Çemberin yarıçap uzunluğunun en küçük değeri kaç santimetre olmalıdır? Şimdi baktığımızda bir çizelim, görselleştirelim. Yarıçap uzunluğunu vermiş bana bu R. D doğrusuna merkezin D'ye uzaklığı, bir D doğrusu var. Merkezin D'ye uzaklığı yedi x eksi iki. E madem ortak nokta yok dışında, o zaman merkezin D'ye uzaklığı yarıçaptan büyük olmalı. Yani yedi x eksi iki büyüktür beş x artı dört. Buradan iki x büyüktür altı, x büyüktür üç olur. üçten büyük tam sayı dört vereceğiz. Bana da bunun e, yarıçapını sormuş. E, yarıçapımız buradaydı zaten. dört yazarsam dört kere beş yirmi, dört daha yarıçapımız en az yirmi dört olur.
Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. dört. A B çaplı çemberde A C D açısı otuz şekilde görüyoruz. A D D E eşit. Onu da görüyoruz. Diyor ki bana B E yayının kaç derece olduğunu bul demiş. Evet, bir bakalım. Şimdi burada dış açıyı kullanmamız gerekecek. Kirişlerin uzunlukları eşitse yaylar da eşit. Tabii ki onu da kullanacağız. Evet, bir bakalım. A B çap. Buraya alfa dersem bu da alfa. Çünkü kirişler uzun, e, kiriş uzunlukları eşitse ayırdıkları yayların ölçüleri de eşittir. Alfa. Şimdi geldik. Burası tamamı yüz seksen. iki alfa gitti. O zaman buraya yüz seksen eksi iki alfa kaldı. Dış açıda olay şuydu. Bundan bunu çıkarıp ikiye böldüğümde otuzu vermeli. Alfa yüz seksen eksi iki alfayı çıkarıyorum. Eksi yüz seksen, tabii alfayı yapmıyor. Ben oraya o zaman A diyeyim. A eksi yüz seksen artı iki A, çünkü buranın önüne eksi gelince orayı artı yapacak. Bölü iki otuz olunca bölmezsem altmış olur. Buradan üç A eşittir iki yüz kırk. A da gençler seksen derece olur. Şimdi bana B E'yi soruyor. Burası seksen, burası seksen, yüz altmış. Haliyle buraya da yirmi derece kalacaktır. Bakın sağlamasını yapın. seksenden yirmi çıktı altmış, ikiye bölünce otuz. Evet. Devam ediyoruz. dört, beş. Gençler böyle bir soru gördüğümüzde hemen kesinlikle benzerlik olayını sezmeniz lazım. Şu benzerliği beraberce kurmalıyız. Tabii ki burada çevre açılardan da faydalanacağız. Evet, beraber bir bakalım. Yalnız şurayı bir çekelim. Çünkü yoksa benzerliği kuramayız. Bakıyorum şuna ne dedik? iki N'yi gördü. Orayı gören burada da var bakın. N. Başka ortak bir şeyler görenleri aynı değeri vermeye çalışalım. Buna M dersem iki M'yi görür. Aynısını gören burada da var. Evet. İkisi de aynı şeyi gördü. Devam edelim. Başka ortak bir şeyimiz var mı sizce? Evet. Burada iki iç bir dıştan burası ne olur? M artı N olur. Evet. Başka ortak bir şeyimiz var mı?
Bir bakalım. Başka ortak bir şeyimiz, aynı yeri gören ben şu an göremiyorum. Şurada bir bakalım. Bu burayı gördü dedik. N, evet. Şimdi şurada B C E üçgenine bir bakarsak N var. Doğru mudur? Şurada B C E'ye baktığımızda şurada N var. Başka aynı yeri gören bir şey yazabiliyor muyum diye bir bakıyorum. Şunu da görmemizde fayda var gençler. Şu kirişlerin uzunlukları eşitse bu N'yi, N sekizi görüyorsa burada sekizin ayırdığı yayı gören de yine N olur. Evet. Şuna bakıyoruz. N, M artı N. Çok iyi bak. Şunu bir kırmızı yapalım. Biraz da incelttim. Şimdi çok iyi bak. B, C, D üçgenine bir bak. Bir de B C D'de B C D bir de B C E'ye bakalım. Çocuklar açılara bakar mısınız? N var. M artı N var. Boş var. Tamam. Boşu da şöyle gösterdim. B C E'de de yine aynıları var mı bir bakalım. N var. Doğru. M artı N var. Bir de boş var. Evet. Benzerliği yakaladık. Artık şimdi ikisinde de yazıyorum. M artı N büyüğünde on iki artı x'i görmüş. Bakın büyüğünde yani B C E'de. M artı N küçüğünde sekizi görmüş. Eşittir. Sonra başka bana lazım olarak gördüğü açılardan bakalım. Büyüğünde N sekizi görmüş. Küçüğünde N x'i görmüş. Evet. Burada içler dışlar yaparsak e, x kare artı on iki x eşittir sekiz kere sekiz altmış dört. Yani x kare artı on iki x eksi altmış dört eşittir sıfır. on altıya dört, şuraya dört yazdım. Artı eksi. X buradan ya eksi on altı ya da dört. Uzunluk eksi olamayacağı için x buradan dört gelir. Evet, burada benzerliği, burada şu çok önemliymiş. Ee, kirişlerin sekiz sekiz olmasından dolayı gördükleri, ayırdıkları yaylarında eşit olmasını görmek gerekiyormuş. Güzel soru. Evet. Boyalı bölgenin alanını vermiş. Bana diyor ki A O uzunluğunu bul. Ama bir de eşitliğimiz var. Bunu da kullanmamız lazım. A O, O B, B C. A O yarıçap zaten. E, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Ha, O ile D'yi birleştirdiğinde merkezden teğet değme noktası doksan. Bu da yarıçap. doksan iki R'yi görürken ne R'yi görür? otuz. Burası da altmış. Tamam. Bu da tamam. Bana diyor ki Boyalı bölgenin alanı dört yüz elli altı pi eksi iki yüz seksen sekiz kök üç. Şimdi burada bir büyük yarım var. Şekilde C D O merkezli yarım cem, çembere D D teğet. Evet. Burada tabii bir de büyük yarım var. İçeride küçük yarım var. Bir de burada bir üçgenimiz var. O zaman şunu yapalım. Şurası yüz yirmi. Şimdi şunları beğenmedim. Çünkü büyüğünün yarıçapını bulurken kesirli gelmesin. iki R, iki R, iki R yapalım. Tamam. Yani burada büyüğünün çapı altı R olacağından yarıçapı üç R olacak. Başlayalım. Şimdi büyüğünün alanını buluyorum. Büyük yarımı. Pi R kare yani dokuz R kare bölü ikiden eksi. Buradaki dilimi çıkarıyorum. yüz yirmilik dilimi şunu. Pi yarıçapı iki R pi R kare çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Sonra bir de bu üçgeni çıkarıyorum. Haliyle burası iki R ise burası iki R kök üç olur. Taban çarpı yükseklik bölü iki. İşte bunları çıkardığımda sonuç dört yüz elli altı pi eksi iki yüz seksen sekiz kök üç olmuş. Beraber çalışalım şimdi. yüz yirmi, üç yüz altmış, burası üç. Şimdi bunların bir bakıyorum. Şurada pi r kare, burada da pi r kare var. Bir pi r kare parantezini alalım. Burada dokuz bölü iki kaldı. Pi r kare parantezini alınca burada dört bölü üç kaldı. Bir de eksi, şu ikilerin bir tanesi gitsin. iki kök üç r karemiz var. Bu da dört yüz elli altı pi eksi iki yüz seksen sekiz kök üç oldu. Haliyle pi'li olan yer zaten burada. Pi'li olmayan kısım burada. O zaman burası buna eşit olmak zorunda. Yani iki kök üç r kare iki yüz seksen sekiz kök üç. Buradaki kök üçler, bakın sadece şu ikisine çalışıyorum. Kök üçler aynı. ikiye bölersem yüz kırk dört. Yani r kare yüz kırk dört. R de buradan on iki olur. Bana neyi sormuştu? A O iki R'yi sormuştu. Buradan da iki R yirmi dört birim olur. Ya da santimetre olur.
Evet. Yedinci sorumuz yine dairede alan sorusu. Bir bakalım verilenlere. A B C D dikdörtgen, A ve B merkezli eş daireler E noktasında. Orası yanlış yazılmış. A ve D merkezli olacak. Bunlar da F'de teğet, A ve B merkezliler. A B on dört, tamam. C L dört. Taralı bölgenin alanı ne kadardır diye sormuş. Bir bakalım. Şimdi şunun yarıçapı R, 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 evet. Bunun yarıçapına A dedim. Bunun yarıçapı yine A oldu. Bir bakalım şimdi. R artı A on dört. dört artı A iki R görüyorsunuz. Buradan A'yı yalnız bırakırsam iki R eksi dört olur. Bunu da gidip yerine yazıyorum. R artı A yerine iki R eksi dört on dört. üç R on sekizden R buradan altı gelir. R altı ise R yerine altı yazdığımda on iki, A da sekiz olur. Evet. Şimdi A bir bakalım. A sekizdi. sekiz, dört daha burası on iki. O zaman tümünden, dikdörtgenden yani on dört çarpı on ikiden şu iki tane eş çeyreği çıkaracağım. O bir yarım yapar. Yani pi r kare, R'yi altı bulmuştuk. otuz altı yarım olmuştu bölü iki. İkisini birleştirdim. Bir yarım yaptım, çıkardım. Eksi bu çeyreği çıkarıyorum. A sekizdi. Pi r kare bölü dört. Evet. on dört çarpı on iki ne gelir? yüz kırk dört olur. iki tane yirmi dört geldiğinde yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz eksi buradan on sekiz pi, buradan on altı pi, on sekiz on altı daha eksi otuz dört pi geldi. Yani yüz altmış sekiz eksi otuz dört pi taralı bölgenin alanıdır. Evet. Katı cisimlerden silindirle ilgili bir soru. Şekilde taban merkezleri aynı olan iki silindirden içteki su ile dolu. İçteki silindirin tabanına yakın B noktasından bir delik açılıyor. Silindirin içindeki su seviyesi kaç birim olur? Tabii ki oradan bir delik açtığımızda o su o aradaki yeri de dolduracaktır. Bana oradaki yüksekliği sormuş. Tabii ki burada değişmeyecek olan suyun hacmi. Şimdi önce suyu bulalım. Su.
Pi R kare yani taban alanı çarpı yükseklik diyeceğiz. Burada yarıçap üç, R kare dokuz çarpı yirmi. Sen buradan bu deliği açarsan bu su şöyle bir şey olur. Ama bu kez artık yarıçapın altı olacak. Pi R kare otuz altı çarpı yüksekliğin ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Pi'ler gitti. dokuz, otuz altı, dört oldu. dört H yirmi ise H da buradan beş birim olur. Evet. Şekilde A B C D dik yamuğu A B etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Oluşan cismin hacmi. Şimdi A B'nin burasına bir tel çektim ve buradan hızlıca döndürüyorum. Oluşan şekil bir silindir burada, bir tane de koni burada olur. Burası üç ise buradaki yükseklik dört, yarıçap beş. Silindir ve koni oldu. Silindiri buluyorum. Pi yarıçap beş R kare çarpı H yükseklik üç artı koniyi buluyorum. Pi yine R kare yükseklik dört ama ucu sivri olduğu için bölü üç. Bakın bir silindir bir de koni çıktı. Buradan sonuca ulaşmaya çalışalım. Payda eşitlersem burada bir var. Burayı üç ile burayı bir ile. E, üç kere üç dokuz, iki yüz yirmi beş. yüz de buradan geldi üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş pi bölü üç cevaptır. Evet gençler, son sorumuz bir olasılık sorusu. Bir bakalım. A torbasında dört kırmızı altı mavi, B'de beş kırmızı beş mavi. Rastgele seçilen bir torbadan bir top. Bu ayrı bir torba, bu ayrı bir torba. Şimdi alınan topun mavi olduğunu biliyorum. Alınan top mavi. A'dan seçmiş olabilirim. A'yı seçme olasılığım bir bölü iki. A'dan mavi seçmiş olabilirim. onda altı ya da B'den mavi seçmiş olabilirim. onda beş. Ama ben A'dan mavi olsun istiyorum. Birinci yazdığımı bir de yukarı yazıyorum. Evet. Şimdi artık sonuç. Sakın bunlarda sadeleştirme yapma. Ortak paydayı bozarsın. Burası yirmide altı, beş daha on bir. Burası yirmide altı bölü yirmiler gitti. Cevap altı bölü on bir olur. Kanalımıza abone olmayı ve yaptığımız paylaşımları beğenmeyi unutmayın. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.